Aralık ayının sonundayız. Bir hafta on gündür bir Noel, yılbaşı muhabbeti aldı başını gidiyor. Bu ülkede birileri şöyle bir hastalığa girmiş. Birileri her şeyi yapacak. Ardından sen o yapılanla alakalı bir eleştiri hakkını kullandığın zaman, konuştuğun zaman senin üzerine çullanacaklar. Bu ülkeye ait olmayan gelenek görenekleri, bu topraklara ait olmayan ritüelleri, bu coğrafyanın kabul etmeyeceği uygulamaları birileri özgürlük adı altında yapmak istiyor. Zaten de yapıyor. Bunda beis yok, problem yok. Ama buna birisi itiraz ederse, arkadaş bak birileri bunu yapıyor ama bu bizlik değil, İnancımıza uygun değil, değerlerimize, kültürümüze, ananelerimize uygun değil dediğin zaman sen yobaz oluyorsun, hain oluyorsun, saygısız oluyorsun, radikal oluyorsun, siyasal İslamcı oluyorsun, oluyorsun da oluyorsun. Ya arkadaş siz bu ülkede Müslüman mahallesinde salyangoz satıyorsunuz. Her şeyi yapabilir diye kendinizde bir hak görüyorsunuz. Sapıklık yapabiliyorsunuz. İğrençlikler yapabiliyorsunuz. Şeklinizi, şemalinizi, gelenek göreneklerinizi, bayramlarınızı, mutluluklarınızı, balolarınızı, her şeyi yapabiliyorsunuz. Ve bunu da özgürlük adı altında yapıyorsunuz. Ama bu coğrafyanın evlatları kalkıp da ya bak bunlar bunu yapıyorlar ama bu bize uygun bir şey değil. Bu bizim dinimizde de yok, gelenek göreneğimizde de yok, tarihimizde de yok, geçmişimizde de yok dediğin zaman vay efendim sen ne diyorsun, benim yılbaşıma mı karışıyorsun, Allah hesabı ben vereceğim, biz onu Noel değil de şundan sebep kullanıyoruz onu, biz yeni yıl muhabbetindeyiz, evet hindi yiyoruz ama Türkiye'de yetiştirilen hindi yiyoruz falan filan, böyle bir muhabbetin içerisine giriyorlar. Yani bizden şunu istiyorlar: biz ne yaparsak yapalım bu yaptığımızı kabul edeceksin, itiraz etmeyeceksin, sesini çıkarmayacaksın. Allah Allah. Kimsiniz siz? Yılbaşını kutlamak istiyor. Abi kutla. Çamı ister evinin köşesine koy, istersen yatağına al, sarıl, onunla beraber yat. Bizim umurumuzda değil o. Sadece bizim söylediğimiz şey birilerinin bizim gözümüze soktuğu, gayet normal bir şeymiş gibi paylaştığı bu uygulama bizim inancımıza da, gelenek göreneklerimize de, ananemize de, kültürümüze de uygun değildir. İnanç olarak haramdır dediğin zaman abi ortalığı velveleye veriyorlar. Senin o bütün istediğini kutlama imkanın var ama benim onu eleştirme hakkım yok. Abi iki dakikada oturun, bizi idare edin. Arkadaş doğru, burası Müslüman bir ülke ve biz bir Hristiyan geleneğini sıradanlaştırmışız, yapıyoruz. E, o o kadar da küfredilecek abi, yapacak bir şey yok deyip geçemiyor birileri. Hayır. Allah Kur'an-ı Kerim'de Lut kavminin kalıntılarıyla alakalı hükmü ortaya koymuş. Bizim ülkemizde, bizim coğrafyamızda, bizim kültürümüzde kabul etmeyeceğimiz bir uygulama yapma boyutunu geçtiler. Artık yaptıklarını zoraki bize kabullendirmeye çalışıyorlar. Yılbaşına geldik.
Bu bir haftadır konuşulan mevzu bu. Şimdi bir bakıyorum. Üsküdar'da bir pazar kurulmuş. Yılbaşı pazarı. otuz senedir ilk defa Üsküdar'da bütün camilerin tam ortasında bir yılbaşı Noel pazarı kuruldu. Ve bunu da böyle tebessümlerle, güzel tatlı tatlı cümlelerle anlattılar bize. Ya Üsküdar yıkılıyor ve Üsküdar ilk defa dünyaya kendini açtı. Üsküdar modern, çağdaş, muasır medeniyetler seviyesi. Neyle çıktık ona? Noel Baba'yla mı? İki geyik bir ho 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 ho'la mı olduk biz dünyanın en medeni ülkesi? Ayıptır, ayıp. Git Kadıköy'de istediğini yap. Bakırköy'de istediğini yap. Lan burası Üsküdar'la. Evliyaların oldu. Aziz Mahmut Hüdayi'nin toprağı burası. Her yol ucunda bir cami, bir imarathane, bir medrese, bir han olan bir şehir burası. Üsküdar maneviyat şehridir. Üsküdar sanatın, edebiyatın, kültürün, bu coğrafyaya ait kültürlerin yeri burası. Şimdi Ramazan'da göreceksiniz. Bunlar Üsküdar meydanında sahne kurup dansöz oynatacaklar. Müzik konserleri yapacaklar. Tam iftar saatlerinde yapacaklar bunu. Her ne kadar şirin şirin maskeler taksa da Cumhuriyet Halk Partisi bu milletin dinini, imanını, inancını ortadan kaldırmak için vazifelendirilmiş, memur edilmiş insanların buluştuğu bir siyasi partidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ülkeyle alakalı bugüne kadar müsbet bir adımı yoktur. Hiçbir zaman bu ülkeyi, bu milleti, bu milletin değerlerini, alışkanlıklarını bunları düşünmezler. Umurlarında bile değildir. O kendi kirli, problemli ideolojilerini, düşüncelerini böyle süslü cümlelerle Atatürk'tü, Cumhuriyet'ti, laiklikli, devrimdi, medeniyetti, muasır medeniyetti, batıydı, çağdaştı, demokrasiydi, insan haklarıydı. Böyle dünyada don lastiği niyetine kullanılan, her ülkede başka bir anlama çekilen kavramlar üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi bize yürüyor. Bütün mevzu bu.